Evet. Şansın bol olsun. E, gecenin son çekimini de yapalım. Saat bire geliyor. İzmir'den misafirlerim var. Diğer kasinoları gezmişler. En son son durak bizi görmeye geldiler.
Evet, Bülent abi için geldik.
Çok teşekkür ederim.
Sadece senin için abi.
Ben de bunları duymak benim çok hoşuma gidiyor zaten.
Hadi bakalım.
Hadi bakın, bu biliyorsunuz değil mi bu makineyi?
Biliyorum biliyorum, ben çok oynadım. Şu şeyleri tamamlıyoruz.
Çok keyifli.
Çok keyifli ya.
Çok zevkli bir oyun.
Evet, şimdi Joker alacak, evet.
Bir tanesi geldi. Şu yanındakini de tamamlarsa.
Ha.
Yandaki evet, sonu da tamamlasa.
Aa, o da geldi. Hadi bakalım. Güzel bir ekran ver bize.
Hadi ya. Şimdi paralar yukarıdaki boşlukları doldurunca komple Joker olarak aşağıya iniyor değil mi?
Evet. Bunun ikiliydi, daha farklı olmuş bu piramit gibi yapmış. Eskiden daha bu makineyi görmemiştim.
Evet. Onlar eski modelde.
Bunlar yeni.
Güzel. Siz ne seviyorsunuz?
Ben Egypt'leri seviyorum. Onlar da hoşuma gidiyor. Egypt makinesindeki oyunlar.
Evet.
Bir de Mega Jack. Bu klasik çift.
Yani biraz bir şeyler veriyor yavaş yavaş. Viva veriyoruz.
Evet, güzel güzel şu an.
Onları tamamladım.
Bence yeni şeyleri de oynamak lazım ya. Şey, E G T'leri falan.
Hangileri? Evet, değil mi? Onlar.
Şimdi, şimdi Clover'lardan iki tanesi üst üste verdi. İki tane otuz bin verdik.
Ya Clover'daki şanssızlığım asla bir kere bile.
Olmadı mı? Şimdi iki kere üst üste verdi. Yani aynı anda attı bir de yani.
Aa, yakalayabildiniz mi?
Yakalayamadım tabii ki. <laughs> Yakalama ihtimali benim öyle zor. Eşiniz değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi onunla kazanacağız.
Ben böyle şans getireceksiniz.
İzmir Göztepe'den geldim.
Ha, Göztepe'den.
Evet.
Evet.
Göz göz müydü sizin takım? Öyleydi değil mi?
Evet aynen.
Öyle.
Bir zamanlar fırtınalara estiriyordunuz ya. Hadi şöyle üçü aynı anda inse.
Evet.
Değil mi? Muhteşem olur. Üç tane para atsa şimdi.
Atar mı üç tane aynı anda?
Vallahi atar mı atar yani.
Atıyor. Bazen aynı anda üç tane para atıyor.
İşte onu diyorum şimdi. Aynı anda şimdi atsa. Bak iki tane attı.
Hadi iki de geldi.
İki tane para attı. Şimdi ikili şuraya, buraya bir tane atarsa şimdi çevirdiğinde
Bu güzel oldu.
Evet, şimdi ortaya gelsin ya.
olsun.
Ama yine boş geçmiyor hiç.
Yok, güzel gidiyor. Yani eritmiyor paralarını.
Bu yanında da enteresan şeyler oluyor ama.
Evet.
Evet, çok güzel.
Buradaki ekran daha hareketli.
Olsun, bizim, bizimki de hareketli, öyle demeyelim yani.
Evet evet, şansımızı kırmayalım.
Evet, aynen öyle.
Bak geldi.
Bunda dört para olduğu için dört kere wind dönüyor.
Öyle mi?
Evet, şimdi
Hmm.
Ha.
baş tarafı da verirse başı ve sonu.
O zaman güzel olur.
Bak bir tane para azaldı.
Aa bak bu taraf da geldi.
Tamam, şimdi başa da gelse e, gelmedi.
Oo. Olsun.
Sağ olun.
Gelmeyecek anlamına gelmez.
Siz oynamıyorsunuz herhalde.
Oynayacağız. Önce bir geziyoruz.
Ha, bilmiyorsunuz ama oyunu. Ha.
Önce bir keşif.
Kan, kanınıza girdiler yani, değil mi?
Yaptı Evet.
Aa, onlar çoktan, onlar da dört yıl önce biz başladık.
Ha, diğer arkadaş da giriyor.
Hı hı.
Onlar yeni.
Onlar daha acemi, acemi.
Ama acemi şansı oluyor.
Alışacak. A, a, alışacak onlar da.
Acemi şansı oluyor. Diğer masada maşallah.
Hangisi?
Şu şey oldu, şuna da oluyor. Aynen.
Şu iki tane de Joker aynı anda alalım. Free game de vermedi, gördün mü?
Bir tane. Vermedi.
Evet, free game görmedik daha, değil mi? Ha?
Yani şimdi ikisini attı ama burası gitti.
Ancak oradaki gitti.
Ay.
Neyse, sağlık olsun.
Ama iki taraf da hareket, hepsi hareketli zaten. Baksana, bayağı atraksiyon bayağı bir sağlam yani.
Evet, burası bayağı hareketli. Baksana.
Evet.
Evet evet maşallah. Şansımız bol olsun.
Oradaki ekran çok güzel.
Evet, yo, bu oyunların hepsi çok da ben de çok beğendim yani. Çok eğlenceli.
Siz en çok hangisini oynuyorsunuz? Fark ediyor mu?
Benim benim oynadığım oyunlar burada yok. At yarışı, köpek yarışı genelde oynuyorum ben. Onlar buralarda olmuyor ama şey, oynarsam şu E G T'lerden oynarım. Mesela şu anda E G T'nin o middle'ı bayağı bir yükseldi. Atabilir onu her an.
Ben de onu oynamak istiyorum. Ben oraya gideyim.
Sen şansını oyna derim istersen.
Ben oraya
Bence o dört, dört bin küsür atmak üzere gibi.
Aa bak salladı. Aa, çok güzel. Sağ sol hepsi hareketli.
Gü-, gü-, güzel olduğuna bakma. Yani gösteriyor bunlar da fazla vermiyor işte.
Öyle.
Bunlar da.
Gürültü yapıyor ama verdiği para <laughs> kuruş bir şey.
A, a, aynen öyle. Farkı, farkındaysan burayı bitirdik yani.
<laughs> Evet.
Bu-, burada da oyun var. Joker iniyor iniyor ama yani.
Gürültü var, para yok.
Ma- ma- makineler şov amaçlı ya.
Eşim sizi sürekli takip ediyor YouTube'dan. Hatta o yüzden burayı tercih ettik.
Sağ, sağ olsun. Çok teşekkür ederim ya.
Normal farklı bir yere gidiyorduk.
Zaten her yeri gezmişsiniz herhalde.
Gezdik. Gezmediğimiz yerler de vardı da.
Bir dahakine burada kalın yani. Burada bizim odalar da güzel. Kaldınız mı hiç?
Burada hiç kalmadık.
Ya de- denize sıfır ve çok güzel bir tesis bence yani. Kapalı yüzme havuzu, açık yüzme havuzu, sauna, Girne'nin merkezi bence güzel bir tesis.
Evet. Gelinir ya.
Yani uçak biletlerinden dolayı her zaman şikayetim var benim, onu söyleyeyim de.
Siz normalde?
Yani fiyatlar düşerse bence yani buralar tercih edilir.
Peki siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet. Ha?
Ben şöyle yok E G T'lerde oynayacağım.
Bayağı oldu ya. yirmi iki yıl falan oldu. Maşallah burayı temizledik yani, sohbet ettik. Biz de çekiyoruz halen yani. Bu Göztepe'den gelmek yani şans getirmedi. Ne yapalım?
Yok canım, olur mu?
Başka zaman artık.
Diğer yerlerden o şansını aldı aldı.
Çok teşekkür. Aldı mı?
Aldı aldı.
İyi o zaman. Üzülmemize gerek yok o zaman.
Yok. Bu şu an çerez parası.
Hadi şansın bol olsun.